Woohoo! Bu şov da benden sana gelsin. Tamam, bana gel. Dön dön. Oo.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu haftaki videoda Trendyol'dan sipariş ettiğim drone'un kurulumu ve kullanımı hakkında bilgi vereceğim sizlere. Profesyonel bir iş için kullanmayacaklar için bence ideal bir ürün. yüz yirmi gram civarında ağırlığı. Video çekme özelliği de var. Ee, telefona bağladığınız takdirde Wi-Fi üzerinden. Google Play'de drone'un uygulaması var. O uygulamayı indirdikten sonra drone'la Wi-Fi bağlantısı kuruyor. Uygulamaya girdiğiniz takdirde telefondan da Wi-Fi açıyorsunuz. Drone'la birlikte kullanım kılavuzunu da gönderiyorlar. Genel özellikleri vesaire. Bunların hepsi aslında kullanım kılavuzunda mevcut. Şimdi şöyle korumalıklarına takıyoruz. Yere düştüğü takdirde kanatların zarar görmemesi için. Tabi korumalıkları da plastik olduğu için belli bir müddetten sonra aşınabiliyor, kırılabiliyor. O yüzden yine dikkatli olmak lazım. Kumandasına gelirsek üç tane kalın pille çalışıyor arkadaşlar. Yön tuşları da oldukça hassas. Joystick şeklinde olduğu için dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle drone'un bataryası bu şekilde. Batarya drone'un içinde geliyor. Ama takılmamış bir vaziyette. Tabii çok basit bir şekilde takabiliyoruz. Aynı şarj aleti takar gibi. Sonra tekrardan kabloları içine yerleştirip bataryayı yerine oturtuyoruz. Drone'un uçuş süresi ortalama on on iki dakika. Tabii bu havanın durumuyla da orantılı olarak değişiyor. Çünkü rüzgarlı havalarda daha fazla efor sarf ettiği için çabuk bitebiliyor şarjı.
Böyle drone'u açıyoruz. Üstünde zaten açma tuşu var. İlk önce drone'umuzu açıyoruz. Sonra kumandamızı açıyoruz. Kumandanın kalibrasyonu var. Drone'u açtıktan sonra kumandanın sol joystick kolunu bir kere yukarı ve aşağı indirip drone'la eşleştirilmesini sağlıyoruz. Eşleştirme yaptıktan sonra sağ kolunu sol alt tarafa, sol kolunu ise sağ alt tarafa aynı anda çekerek kumandanın kalibrasyonunu tamamlamış oluyoruz. Ve bundan sonra drone uçmaya hazır bir vaziyete geliyor.
Okay.
Drone çok hafif olduğu için rüzgarlı havalarda kontrolden çıkabiliyor. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Arkadaşlar şöyle sizlerle uçarken ki kaydettikleri görüntüleri de paylaşmak istedim. En azından ne kadar çözünürlükte video çektiğini daha iyi kavrayabilmemiz adına bu görüntüler bizim için emsal olabilir. Tabi fiyatına göre bence çok uygun bir ürün. Yani güzel çekiyor diyebiliriz. Profesyonel bir drone değil çünkü. Fiyatına göre görüntü kalitesi bence iyi denebilecek durumda. Sizler de fikirlerinizi yazabilirsiniz drone ile ilgili. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizleri drone'un uçuş videosuyla baş başa bırakıyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.